Baslamak bir işin en önemli kısmıdır. Platon böyle söylüyor. Kıymetli arkadaşlarımız, hiçbir şey başlangıç olmadan değişemez, evrimleşemez, büyüyemez, ilerleyemez. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor ve teslim olmamız gerekiyor. Bu yüzden bir hedefe başladığımız zaman her başlangıç nasıl ulaşacağımız konusundaki güzel hedefleri, nihai sonuçları belirsizliklerden arınarak elbette ki hayalimize varmak ve vardığımız noktaya bizi getirirken harika seçimlerle birlikte fikirlerimizi ve düşüncelerimizi o duygularımızı harekete geçirirken o yolculuğu aslında başlatmış oluyoruz. Bu yolculukta güzel olması için de kendimize güvenerek, inanarak teslim olmak, bu yolculuğu tamamlamamız çok kıymetli olacak. Ve arkadaşlarım, harika seçimler, harika fikirler, hayalinize varmak istediğiniz bu yolda teslim olarak, kabul ederek bu yolculuğu tamamlamanız kıymetli olacaktır. Sevgiyle kalın, güzel kalbinize yapıyorum. Gonca Armağan Kaya olarak sevgiyle sundum. Mutlu anlarınız bol ve daim olsun.